Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere ana karakterimizin aşırı güçlü olduğu ama sevdiği kız incinene kadar gücünü gizlediği 7 farklı animeyi sunacağım. Videoları ve kanalı beğeniyorsanız abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Haydi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler.
どうなってんだ。ヒナ、何なんだよ。何なんだよこれ。
ディオが待ってるわ、青葉。
ヒナ、ヒナ！
Body Complex, mecha tarzı anime severler için önerebilecek nadir animelerden. Kısaca hikayeyi anlatacak olursam, lise öğrencisi olan ana karakterimiz Aoba arkadaşlarıyla okulda basketbol oynarken dev bir robot tarafından saldırıya uğrar. Sınıf arkadaşı olan Hina Aoba'yı kurtarır ve Dio diye birisinin onu beklediğini söyler ve Aoba'yı geleceğe yollar. Bu sözlerin ne anlama geldiğini anlamayan Aoba bayılır ve 70 yıl sonrası yani 2088'de uyandığında Hina kaybolmuştur ve elinde sadece tokası kalmıştır. Dostlarım, Body Complex tarzı animeler artık çok fazla olduğu için hikaye bakımından bana birkaç anime anımsatsa da çizim ve seslendirme olarak gerçekten güzel. 13 bölümlük kısa bir seri olduğu için olaylar çabuk gelişiyor ve aksiyon hız kesmeden devam ediyor. Bu sayede benzerleri olsa da anime kısa olduğu için insanı soğutmadan final bölümüne kadar izletiyor. Benim diyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haydi sıradaki animeye geçelim.
この街を守るためにアキナは必要なの。
撃てよ！
Dostlarım, animenin konusuna geçmeden önce bu konsept, yani sevdiği kız incinene kadar konseptini zaten Ohayo Senpai çekmişti. Onun videolarının kapak fotoğrafını da görmüşsünüzdür. Ekrana koyduğum bu görseli bu animeyi arayanlar olur diye söyleyeyim dedim. Haydi şimdi animenin konusuna geçelim. Tokyo'nun içinde belirli bir bölge kutsal dev ağaçlarla çevrelenmiş ve bu ağaçların yarattığı kalkanın içinde yokai ve insanlar birlikte yaşamaktadır. Dünyamız bu şekilde dostlarım. Ama yokailerin insanlardan üstün olduğunu savunan Enji'nin bu ağaçların dallanıp çiçek açmasını sağlayarak diğer dünyadaki yokaileri bu dünyaya çekerek özgürce yaşamasını istemektedir. Karakterlerimize gelecek olursak Akina, Hime, Kotoe ve Aose bu ortak şehirde düzeni sağlayan farklı güçlere sahip koruyuculardır. Aralarındaki tek insan ana karakterimiz Akina olup huzuru bozan ve tehlikeli yokaileri diğer dünyaya gönderebilme yeteneğine sahiptir. Dostlarım, animemizin konusu böyleydi. Konusuna değinecek olursam konusu hani klişe değil, gayet güzel. Bir kötü adamımız vardı. Diğer yokaileri insan dünyasına, yani tamamen yokai dünyasına çevirmek istiyor. Konuşamadım, kusura bakmayın. Tamamen yokai dünyasına çevirmek istiyor ve bizimkiler de bunları engelliyor. Onları tekrardan farklı dünyalarına gönderiyor. Görüyorsunuz mu şerefsizi? Huzuru bozmak istiyor. Dostlarım, çizimlere gelecek olursak çizimler de gayet güzel. Yani izlenilebilir ya. Yani bence izleyin. Tabii ki de sizin kararınız. Umarım beğenmişsinizdir. Haydi şimdi sıradaki animemize geçelim.
Eski zamanlarda yaşanan trajik bir savaşa şeytanın güçleri de karışmıştır. Savaştan sonra şeytanın gücü yasaklanmış ve dünyaya barış geri dönmüştür. Bir şövalye olan Cecily Temple kendisine babası tarafından verilen onun eski kılıcını onaracak bir demirci aramaktadır. Cecily günün birinde yasaklı gücü kullanan bir haydutla savaşan bir yabancıya rastlar. Yabancı haydutu garip görünüşlü kılıcı ile tek hamlede yener. Daha sonradan adının Luke olduğu ortaya çıkan adam aynı zamanda bir demircidir. Bu karşılaşma ikisi için de beklenmedik maceraların başlangıcı olacaktır. Dostlarım, hikaye size biraz klişe geliyor olabilir. Mesela kız arıyor, yani demirciyi arıyor. Birden demirci olan bizim ana karakterimiz çıkıyor. Hikaye genel anlamda böyle. Çizimleri belki size kötü gelebilir ama yani 2009 çizimleri kötü diyemeyiz tabii ki de ama yani herkesin kendi düşüncesi. Biraz hafif boş yaptım. İzlemenizi tavsiye ederim. Haydi sıradaki animeye geçelim. Yuki Birliği'nden özgürlüğünü isteyen güçlü Taoist bir insan olan ana karakterimiz Bai Yecho ve itibarı mahvolmasına rağmen ünlü bir çöp çatan olmayı hayal eden Tushan Susu, bu da diğer bir ana karakterimiz, kader tarafından yolları tekrar kesişir. Yuchi ve Susu gerçekte ve eskiden kim olduklarını keşfedeceklerdir. Dostlarım, izleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Umarım anlatabilmişimdir. Pek anlatabildiğimi sanmıyorum ama tekrardan izleyecek olanlara iyi seyirler dilerim.
証拠が出たからお前を追ってたんだ。離れてろ。司に手を出すな。好きな女の前でだけは正義の味方か。鬼でも人でもろくでもないやつだ。この辺で捕まっといた方がいい。
Bir üniversite öğrencisi olan Tsukasa, insan nüfusunun arasında karışmış pek çok vampirden biri olan bir şeytanın saldırısından kurtarılır. Tsukasa'nın kurtarıcısı olan ana karakterimiz Anzai ise doğaüstü güçlerini Tokyo'daki şeytanlarla bağlantılı suçlarda uzmanlaşan gizli bir polis görev gücünün üyesi olarak kullanılan bir yarı şeytandır. Yani polisler tarafından kullanılan yarı şeytan. Anzai'nin Tsukasa'yı korumaya devam etmesi onlar arasında hızla gelişen belirsiz bir bağ oluşturur. Anzai insan kanı içmeme konusundaki bu sarsılmaz iradesini koruyabilecek midir? Hep birlikte izleyerek göreceğiz. Dostlarım, konusundan anlayacağınız üzere vampir, kan ve aşk üçgeni arasındayız yine. Tek fark burada biraz vampirlerin gözünden bakıyoruz olaya ve yine bir animede de hatun karakterin biraz fazla saf olmasıyla karşı karşıyayız. Erkek karakter de vampir oluşundan dolayı epey havalı tabi. Devil Stein animesinin en büyük eksiklerinden biri aksiyonun az olması. Biraz daha fazla aksiyon olsaydı ve işler daha gizemli bir senaryoyla bağlansaydı tadından yenmezdi. Sizi çıldırtan bazı sahneler var. Ye beni, iç beni falan bilirsiniz. Klasik aşık insan kız ve vampir aşkı. Zaten böyle ilerliyor aralarındaki ilişkide. Ve animedeki romantizm için shoujo romantizmi diyemem. Josei tarzına daha uygun. Olgun hatun tarzı yani. Çünkü içerisinde masum öpüşme sahneleri yok. Ben önceden uyarayım da demedi demeyin sonra. Dostlarım, umarım size izlediğim kadarıyla anlatabilmişimdir. Ben bu animeyi önceden izlediğim için aklımda anca bunlar kalmış.
Yine de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haydi sıradaki animemize geçelim. 14 yaşındaki ana karakterimiz Renton Tarstone babasını yıllar önce kaybetmiştir. Ablası da bir süre sonra Renton'a bakmış ancak o da bir süre sonra gitmiştir. Nihayetinde Renton mekanikle uğraşan büyük babası Axel ile birlikte yaşamaktadır. Renton'un hayali idolize ettiği Hollanda'nın lideri olduğu Gecko State'e katılıp bu sıkıcı hayattan kurtulmak ve maceralara atılmaktır. Bir gün Eureka adlı bir kız LFO ile Su ile birlikte çakılınca Renton'un büyük babasından LFO'sunu onarmasını ister. Olaya askeri birliklerde müdahale eder ve Axel'in garajı bombalanır. Eureka Renton'a Gecko State'e katılmasını teklif eder. Renton bu teklifi kabul eder ama kısa bir süre sonra hayalini kurduğu maceraların hayallerinden farklı ve çok daha acı olduğunu fark eder. Evet dostlar, şimdi anime hakkındaki hemen düşünceme geçelim. Eureka 7 heyecanlı bir ilk bölümle başlıyor ama bölümler ilerledikçe tempo düşüyor diyebilirim. Fakat ikinci yarıdan yani 25. bölümden sonra tempo bir hayli artıyor ve esas olayların meydana çıkmasıyla atmosfer tavan bile yapıyor. Demek istediğim animenin ilk yarısı ikinci yarısının yanında biraz sönük kalıyor. Bunun en büyük nedeni de kafanıza takılan soru işaretleri. Animeye yeni başlıyorsunuz, insanlar havada sörf yapabiliyor, uçan ilginç robotlar var ve en önemlisi Scoop Core adındaki bir varlıktan söz ediliyor ve size bunların ne olduğu çok sonra anlatılıyor. Animede esas merak edilen yani Eureka 7'ın geçtiği evren, yaşadıkları dünya hakkında size yeterince bilgi verilmiyor ve bazı şeyler bu yüzden mantıksız bulabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi tüm bu sorular ikinci yarıda cevap bulunca her şey yerli yerine Ama dediğim gibi tüm bu sorular ikinci yarıda cevap bulunca her şey yerli yerine oturuyor ve olayları anlamaya başlıyorsunuz. Durum böyle olunca anime çok daha zevkli oluyor. Dostlarım bu anime çok güzel. Umarım konusunu size güzel anlatabilmişimdir. Çünkü herkesin izlemesini istediğim animelerden. Dediğim gibi 25. bölümden sonra yani çok uzun bir bölüm tabii ki de ama hani bazı şeyleri öğrenince oluyor. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Haydi şimdi sıradaki animemize geçelim. Hikaye bir lise öğrencisi olan ana karakterimiz Ouma Shu etrafında dönerken Shu yanlışlıkla kralların kabiliyeti olarak bilinen gücü elde eder ve bu güçle diğer insanların Void olarak adlandırılan somut yapıları şekillendirir. Bu gücü elde etmesiyle birlikte ana karakterimiz kendisini bir toplum örgütü olan ve devletin birimleri olan GHQ antikorlara karşı savaşan Undertaker'ın içinde bulur. Shu'nun bu gücü elde etmesine ve hayatının değişmesine sebep olan ilk sahne internetten takip ettiği Egoist grubunun solisti Inori ile tanışmasıyla olur. Shu bu yeteneğiyle omuzlarına yüklediği yükü kabul etmeli ve gizemli geçmişiyle de yüzleşmeye kendisini hazırlamalıdır. Shu'nun bu doğrultuda seçeceği iki yol vardır. Ya dünyanın yok oluşuna tanık olacak ya da dünyayı kurtaracak. Sizce hangisini seçecek dersiniz? Sıkıyorsa seçmesin. Tabii ki de dünyayı kurtaracak dostlarım, böyle soru mu olur? <laughs> Dostlarım ilk bölümden itibaren seri harika aksiyon sahnelerine sahip. Zaten karakter tasarımlarına söylenecek pek söz yok. Gayet başarılı. Açılış ve kapanış şarkıları, sahne müzikleri ayrı bir güzel. Ayrıca seride şiddet dozu da çok iyi ayarlanmış. Bir çocuk animesi değil elbette ama çok fazla kanlı sahneye de tanık olmuyoruz. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim.
You gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're